Babatorik.
Herkese merhabalar. Norveç 1. Ligi'nde 11. hafta mücadelesinde Lillestrom Aalesund'la oynayacak. Lillestrom şu an ligde 14. sırada. Lige kötü başlamışlardı ama son 2 haftadır kazanan bir ekip Lillestrom. Hani geçmiş sene oranla gerçekten kötü bir başlangıç yaptı. Kötü durumdalar şu an. Özellikle Lillestrom hani kendi sahasında daha iyi skorlar almasını bekliyordum ben. Hem de kendi sahasında gerçekten kötü ekiplerden biri durumunda şu an. Aalesund ise onlar 8. sırada bulunuyor şu an ligde. Biraz daha iyi bir durumdalar. Özellikle hani son 4 hafta aldıkları 3 galibiyet onları bayağı bir üst sıralara taşıdı. Gerçekten zorlu bir karşılaşma olacak bu. Ama Lillestrom son haftalardaki performansı bu maçta onları bir adım öne çıkarıyor diyebiliriz. Bir de kendi sahasındaki bu kötü performansını artık biraz daha toparlaması lazım Lillestrom'un. O yüzden de ben bu maçta Lillestrom'un galibiyetini önereceğim sizlere. Bence bir adım önde şu an Lillestrom. Ama çok da banko olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de sizlere gol bahsinde yani daha gollü maçlar olduğundan dolayı üstü önereceğim bu maçta.
Babatorik.